Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün birçok kişinin isteği üzerine GodBridge, Brezzly, Moonwalk veya Drag Click nasıl yapılır hepsini bir anda göstereceğim. O zaman iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu anda mouse cam'e dikkat etmenizi istiyorum. Benim mouse'umun switch'i tam burada arkadaşlar. Tam burada. O yüzden ben daha çok drag click'i mouse'un ortasına doğru yapıyorum. Ama bazı mouse'larda burada oluyor. Özellikle şu arkada gördüğünüz mouse gibi. Yani onlarda daha çok bura tercih ediliyor ama benim mouse'da switch'i hem çok yumuşak hem de tam ortada olduğu için hem drag click çok güzel yapılıyor hem de daha kolay oluyor. Benim burada daha rahatıma geliyor. Ama siz buradan da yapabilirsiniz. Buradan da gördüğünüz gibi drag click gayet güzel bir şekilde oluyor. Drag click yapamayanlar için bir, mouse'unuz uygun olmayabilir. İki, aynı bu mouse'da olduğu gibi mouse'unuzun switch'i çok daha sert olabilir. Mesela bununki dediğim gibi yumuşacık. Yani dokunsan, üzerindeki tozu alsan bile yani 13 CPS yapıyor. Ama bunda öyle olmuyor bakın. Yani bayağı hırt hırt diye ses geliyor ama 9, 10, 12, maksimum 12. Bunda uzun drag click de yani zor oluyor. 14 CPS falan yapıyorsunuz. Dediğim gibi böyle sert switch'li mouse'larınız varsa daha önden ve daha çok kuvvet uygulayarak drag click yapabilirsiniz. Eğer switch hiç uygun değilse ona benim yapabileceğim bir şey yok. Mouse'unuzu değiştirmenizi öneririm sadece. Evet, şimdi direkt kolaydan zora doğru gitmek istiyorum. En basit bana göre Brezzly abi. Çünkü yani sadece şu alıştırmayı yapmanız yetiyor Brezzly için. Drag click yapanlar için konuşuyorum tabi. Bu alıştırmayı günlük böyle 15-20 dakika yaparak Brezzly'yi çok rahat yapabilirsiniz. Çünkü ama bu blok çizgisinden çıkmamaya dikkat edin. Çünkü değilse düşersiniz. Böyle sürekli A, D, A, D yaparak gidin. Ondan sonra bir de bunu yerdeyken drag click yaparak deneyin. Böyle koyun. Böyle böyle deneyin. Sonra bunu gittikçe böyle parkur markur dener gibi. Böyle siz de kendinize bir platform hazırlayın ve size sizin için hadi ayarları da göstereyim. Şu 89 tam 90'a gelmesi lazım. Bir gerisi zaten göz kararı yapıyorum ben. Çok daha güzel oluyor. Böyle dediğim gibi AD AD yaparak sürekli drag click yapacaksınız. Zamanlama çok önemli. CPS bunlarda çok aşırı önemli değil. Yani Kadir Kitor kendisi 8-9 CPS ile Godbridge yapıyor yani. Ben de 15 ile yapıyorum. Dediğim gibi önemli olan zamanlama. Drag click'i tam zamanda oturtursanız bütün bridge'leri yaparsınız. Şimdi Brezzly'ye geçecek olursak tam buraya yapıyorum ben. Biraz aşağısı yukarısı çok bir şey fark etmez. Ama benim içime en rahat olan yer burası. Bunu yaparken sürekli AD yaparsanız Brezzly oluyor. Bakın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse 30 blok gittim. Bu her kırmızı bloklar 10 bloğu temsil ediyor. Yani Brezzly çok uzun mesafe gidemezsiniz. Onu söyleyeyim. Ben konsantre olursam belki bir 50 blok falan gidebilirim ama şu anda onu göstermeme gerek yok. Siz kendiniz de deneyebilirsiniz. Bana göre ikinci en zor Moonwalk. Moonwalk'ı da aynı bu hizaya koyuyorsunuz ama shift'li bir şekilde buraya koyuyorsunuz. Yani normalde biraz burayı geçiyor. Buraya koyuyorsunuz. D yaparak kontrol ediyorsunuz sadece. S yaparsanız geriye kaçar. Ama D'ye basacak yaparsanız sürekli belli bir yerde durur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Moonwalk çok daha kısa mesafeli. Çünkü daha zor, bana daha zor geliyor. Gördüğünüz gibi 10 bloğu yani az geçebiliyorum. Ama Godbridge'de rekorum 122 blok muydu neydi? Elimde sonuncuyu tamamen bitirmiştim. Şimdi evet, herkesin merak ettiği Godbridge'e gelmiş olursak. Drag click yapmayı öğrendik artık. Nasıl drag click yapacağınızı biliyorsunuz. Hangi drag click mouse'un uygun olduğunu biliyorsunuz. Şimdi Godbridge yapmanız için önce hiçbir şekilde sağa sola kaçmaması lazım. S ve D'yi aynı anda basılı tutarken. Bunu da F3'ten anlıyorsunuz yine. Bu yönde 45 ama bu tarafa doğru Godbridge yapacak olursanız da 135. Bunun eksisi artısı önemli değil. Mutlak değer gibi alacaksınız. Ama evet, herkesin yine yapamadığı bir konu. Tamam, 45'i ayarladık. Ben tam 75'e 7'de yapıyorum, olmuyor. Neden? Çünkü herkes bu ayarda yapıyor abi. Ben net bir ayar kullanınca yapamıyorum Godbridge. Bunu göstermek gerekirse yani yapabilirim de şu an zaten heyecanlı olduğum için de zor yapacağım. Bakın tam ayar bu. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben size asıl püf noktasını birazdan göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 30 bloğu tamamladım. 30'lara doğru 40'lara doğru gidiyorum. Arkadaşlar ben videolarımda da görürsünüz zaten F3'ü genelde çok kullanmıyorum. Çünkü SVD'ye basıyorum. Mouse'dan ayarlıyorum. Bu arada arkadaşlar şu tuşlar benim DPI tuşum. Makro falan demeyin, çarparım ha, haberiniz olsun. Ben makro kullanmıyorum. Sadece Survival'da kullanıyorum. O da kendi bölümümde zaten. Arkadaşlar SVD'ye basıyoruz. Sağa sola gidiyor mu? Gitmiyor değil mi? Gidiyorsa bile milim gidiyor. Onu da ben görmüyorum. Buraya tam getiriyorum. Tam burası arkadaşlar. Yani benim göz kararım da tam burası. Buraya yapıyorum ve zaten kendi rekorlarımı da hep öyle kırdım. Bu arada arkadaşlar nickim Godbridger Shelby. Diğer hesabıma geçtim. İki tane hesabım var bu arada, nickimi değiştirmedim. Buraya yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra gerisi zaten drag click ile bitiyor.
Evet arkadaşlar, bu sefer evet biraz daha kısa oldu zaten. Bunun da sebebini şimdi size söyleyeceğim. Arkadaşlar, ben heyecanlanınca eli terleyenlerdenim. Öyle çok aşırı terlemiyor ama ufaktan bir terliyor. Bunun için çözüm, gözlük kullanıyorsanız gözlük bezi bayağı işe yarıyor. Bunu hem mouse'a da sürtebilirsiniz. Çünkü mouse'un da terini alır bu. Ya da mousepad'inizi direkt buraya böyle sürtebilirsiniz. Elinizi zımparalar gibi. Evet, biraz garip bir tabir oldu ama işe yarıyor gerçekten. Gördüğünüz gibi artık aim'im kaymıyor. Aim kayarsa da arkadaşlar şöyle oluyor. Godbridge yaparken gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Bir anda buraya blok koyup düşüyorsunuz. Bunu Godbridge yapan arkadaşlar bilir zaten. Bu tamamen aim kaymasındandır. Yani çünkü Godbridge'de böyle yukarı doğru yaptığın için aim istemsizce yukarı doğru kayıyor. Bunun da çözümünü ben DPI tuşunda buldum. Gördüğünüz gibi şu anda 200 DPI, yani mouse'u deli gibi çeviriyorum, gitmiyor. Ya da bunu şöyle de yapabilirsiniz. Bu çözüm daha pratik ama hoş görünmüyor gibi. Böyle bu perspektif moduna geçerseniz yani hiç kaymaz aim'iniz. Aynı en son bıraktığınız gibi kalır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aim kaymadığı için yine 30-40 blok gittim. Arkadaşlar zaten şeyde son oyuncuda tam base'ler arası 42 blok muydu, 43 blok muydu neydi? 48 blok tam yetiyor. Siz zaten bu alıştırmaları yapsanız çok rahat oyun içerisinde Godbridge yapabilirsiniz. Bir de size çalışmanız gereken bir yer göstereceğim. Premium olanlar Hypixel ya da mc.playhd.net'e girebilirler. İkisini de koyarım aşağıya. Undercraft var ama ben Undercraft'a giremiyorum. Biri benim hesabımı benden habersiz kaydetmiş. Şifremi de o yüzden yenileyemiyorum. Undercraft yetkililerine söyledim. İlgilenmediler. Ben de vazgeçtim. Yabancı sunucularda oynuyorum. Eğer ileride bu durumu düzeltirlerse Undercraft'ta da oynayabilirim. Bu arada Texture Pack arkadaşlar benden çok isteyen oluyor. Bu benim 1K Texture Pack'im. Daha da hala 1K olmadığım için bu pack'i veremiyorum size. Bana özelden gelip yazmayın lütfen, olur mu? Hadi o zaman Hypixel'e geçelim. Evet arkadaşlar, Hypixel'e geldik. Şu anda pratik modundayım. Pratik modunda TNT ve MLG modu da var. Oralarda deneyebilirsiniz. Burada sağda hızım var zaten. Airshow haritasını koymuşlar. Gayet hoş. Burada bed falan var. Kıramıyoruz tabii ki. Arkadaşlar daha demin dediğim şeyleri uygulayarak aynı şekilde geliyoruz ve bridge'imizi yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ufak bir aksaklık oldu. Hemen geldim ama. Evet arkadaşlar, tam ucunda düştüm ama sorun yok. Dediğim gibi siz çok daha fazla pratikle yapamayacağınız bridge yok. Ben biraz teli bridge'e başladım bu ara. Belki onun da videosu gelebilir çok çalışırsam. Tam burası arkadaşlar. Tam buraya getiriyorsunuz ve bridge yapmaya başlıyorsunuz.
Evet, 7 saniye gibi çok kısa bir sürede geldik. <laughs> Evet, bug oldu burada. Evet arkadaşlar, hızımı gördünüz zaten. Şimdi normal şilenlerden döneceğim. Speed Bridge'den farkı Speed Bridge'den çok, yani çok az daha hızlı. Brezzly ve Moonwalk'la aynı hızda. Hadi bir de onun hızına bakalım. Evet arkadaşlar, daha demin 7 saniyede tamamlamıştık. Şu anda 8 saniye oldu. Hala gelemedik. Evet, 11 saniyede geldik. Gördüğünüz gibi sağda zaten rekorum 7 saniye. Bu tamamen Godbridge'le. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten uzun drag click çok daha şey, bunda telif falan çok rahat yaparsınız. Ama bunu normal ofis mouse'dan da yapamazsınız tabii ki. Ben bu mouse'a 470 lira almıştım Teknosa'dan sanırım. Siz de bulabilirseniz alırsınız. Bir de arkadaşlar Moonwalk ve Brezzly'nin hızını göstereyim size. Oraya kadar gidebilir miyim bilmiyorum açıkçası. Ama Moonwalk'ın hızını gösterebilirim sanırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sanırım 4.5. Evet, sol altta da yazıyor. 4.5. Godbridge'e bakalım hızına. Onunkini daha demin görmeyi unuttum demeyeyim de göremedim. Arkadaşlar bununki 4.5. Evet, çok böyle yarım metre falan fark var. Bir de Brezzly'e bakalım. Evet arkadaşlar, aralarında en yavaşı buymuş. Ben bunu daha yeni öğrendim. Çünkü zaten en kolaydı zaten Brezzly. Oradan anlamam gerekirdi ama. Artık işinize hangisi gelirse arkadaşlar. Hypixel'i dediğim gibi bridge yapmakta öneririm. Zaten ben de Hypixel'i çok oynuyorum. Bu arada kullandığım launcher Solver Launcher. Bayağı FPS boost'u var. Ben normalde videolardan 100 FPS falan alıyordum. Gördüğünüz gibi burada 200 FPS alıyorum. Size de tavsiye ederim. Aşağıya zaten koymuşumdur büyük ihtimal ismini falan. Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Dediğim gibi bu taktiklerle yapamayacağınız bridge yok. Tam zamanlamayı tutturursanız her şeyi yapabilirsiniz. O zaman teşekkür ederim izlediğiniz için. Hadi o zaman görüşürüz.